Herkese merhabalar. 20 Temmuz haftasında bizi neler bekliyor? Gökyüzü gündemimizde neler var? Gelin hep birlikte bakalım şimdi. Evet, bu haftayı bir yeniay ile açacağız. Yengeç Burcu'nda 28 derece Yengeç Burcu'nda gerçekleşecek bir yeniay ile açacağız. Ve dolayısıyla bu yeniay hayatlarımızda yeni başlangıçlar getirecek. Özellikle tutulmalardan sonra biraz daha böyle kendi içimize döndük. Kendi içimizde belki korkularımızla yüzleşmeye başladık. Belki hayatımız değişiyor ve şu an bu değişen hayatımıza ayak uydururken yenide ne yapacağımızı bilmiyoruz aslında. Şimdi bu yeniay ile birlikte biraz daha bu alanlara kayıyor olacak dikkatimiz. Yeniay biliyorsunuz Yengeç Burcu'nda olması bizim aslında en temelimizde, en derin duygusal alanda yapacağımız değişikliklerdi. Evimiz, ailemiz, yuvamız, köklerimiz, bu alanlara da yine vurgu yapacak ve tabii ki güvenlik alanımız aslına bakarsanız. Dolayısıyla bu yengeç yeni ayının tam karşısında da Satürn ve Plüton duruyor. Hatta Jüpiter'de ama biraz onun açı aralığı biraz geniş olduğu için Satürn ve Plüton'u çok rahatlıkla dahil edebiliriz. Üstelik Satürn tam açıyla karşıtlık yapacağından dolayı aslında şunu söyleyebilmek çok mümkün bu yeniay ile ilgili. Değişimimizin önündeki, kendimizi sevmemizin önündeki tek engel yine kendimiziz. Dolayısıyla ilişkilerimiz değişiyor, hayatlarımız değişiyor. Buna giderken de kendi önümüzdeki engelin kendimiz olduğunu fark edeceğiz belki de. Kendi güvenli alanlarımızı yaratırken korkularımıza bakacağız. Bizi aslında kendimizi sevmekten alıkoyan şey nedir? Biraz bunlara eğilecek dikkatimiz. Bununla ilgili detaylı bilgiyi daha sonrasında paylaşıyor olacağım sizinle. Ancak haftalık burç yorumlarında, 20 Temmuz haftalık burç yorumlarında da mutlaka kendi burcunuzda etkilerini dinlemeyi unutmayın, izlemeyi unutmayın lütfen. Evet, gelelim 21 Temmuz Salı günü Güneş ve Satürn'ün karşıt açısı kesinleşecek. Dolayısıyla bu durum bizim özellikle zaten hani yeniay etkilerini hafta boyunca yaşıyor olacağız ama otorite figürleriyle ilişkilerimizde biraz zorlanma getirebilir, sıkıntılar getirebilir. Buna dikkat etmekte fayda var. Çünkü bir şekilde çekişmeli bir enerji var. Kendimizi güvende hissetmeyebiliriz. Özgüven problemleri yaşatabilir bu durum bize. Bunlara dikkat etmekte fayda olacaktır. Keza eşimiz, babamız, patronumuz, yöneticimiz, bu tarz kişilerle yine ilişkilerimizde zorlanmalar, çekişmeler getirebilir. Dikkat etmekte fayda var diyorum tekrar. Evet, yine aynı gün Merkür ve Şiron arasında bir olumsuz açı gerçekleşecek. Dolayısıyla aslında bu bizim fikirlerimizde, düşüncelerimizde bir takım yaralanmalar getirebilir. Fazla alıngan davranabiliriz.
Fazla hassas olabiliriz. Bir şeyleri düşünürken zihnimiz daha eskiye eskiye bizi götürebilir. Yeniye geçmekte zorlanabiliriz. Bunlara dikkat edeceğiz. Keza yine kardeşlerimizle ilişkilerimiz ve iletişimimiz, yakın çevremizdeki ilişkilerimiz ve iletişimimiz, yakın dostlarımızla olan iletişimimiz ve ilişkilerimizde bu konuyla ilgili sıkıntı yaşayabilir. Aslında sanki böyle yeni ile eski arasında bir zihinsel çatışma yaşatacak bu bize. Bir şekilde aslında biliyoruz yeniye gitmemiz gerektiğini, kendimize güvenmemiz gerektiğini ama zihin hep diyoruz ya bizi konfor alanında tutmaya çalışıyor. Alışkın olduğumuz düşünceler, alışkın olduğumuz alan neresiyse, alışkanlıklarımız neresiyse biraz daha oraya hapsetmeye çalışıyor. Bu durum tabii ki bizim bir şekilde içimizde gelgit yaşamamıza sebep olabilir. Ama şunu fark edelim ki bu bir illüzyon. Bu illüzyondan da sadece farkında olarak kurtulabiliriz. Zihnimizi takip edelim bu noktada. Biraz izleyici ve gözleyici olmak çok çok iyi olacaktır. Çünkü baktığımız orada her neyse, yeniye geçerken bizi engelleyen her neyse zihinsel kalıbımız, sadece bunun farkında olarak bile onu aslında etkisiz hale getirebiliyoruz. Çünkü bilinçaltımızdaki o kalıp her neyse açığa çıktığında, fark edildiğinde düşüyor bir şekilde. Etkisini yitiriyor bizim üzerimizde. O yüzden lütfen bu tarz durumlarda daha izleyici, daha gözlemci olmaya, kendi içimizde olmaya dikkat edersek çok iyi olacaktır. Keza dediğim gibi iletişimde alınganlık, hassasiyet, duygusal kararlarda sıkıntı getirebilir bize. Bu noktada özellikle bu işte 20 Temmuz'dan itibaren birkaç gün boyunca yeni bir anlaşma, sözleşme imzalayacaksak dikkatli olmakta fayda var. Orada hassasiyetle, duygusallıkla alacağımız kararlar sonrasında yanıltıcı olabilir bizi. Buna dikkat edelim lütfen. Evet, gelelim 22 Temmuz Çarşamba gününe. Güneş artık Aslan Burcu'na geçiyor. Artık hani o böyle bir süredir işte hassasiyetlerimiz vardı, bir süredir gerçekten içimize dönmüştük, güvenli alanlarımızı oluşturmaya çalışıyorduk. Şimdi artık biraz daha dışarıya açılıyoruz. Biraz daha Aslan Burcu'nun eğlenceli, keyifli, yaratıcı enerjisine bürüneceğiz. Çünkü Güneş neredeyse biraz daha o alan bizim için aydınlanıyor biliyorsunuz ki Güneşin aydınlatıcı etkisinden dolayı. Ve tabii ki dikkatimiz önümüzdeki bir ay boyunca 22 Temmuz'dan itibaren bir ay boyunca aşk hayatımız, flörtlerle ilgili konular, daha flörtöz bir enerji aslında. Çocuklarımızla ilişkilerimiz, bunun dışında belki hayattan keyif almak, daha dışarıda olmak, daha keyfimize düşkün olmak söz konusu olacaktır. Çünkü bundan öncesinde yengeç vardı biliyorsunuz. Yengeç burcundayken biraz daha ailemiz vardı, sevdiklerimiz vardı. Şimdi artık burada ben demeye başlayacağız. Daha yaratıcı bir enerjiyle, daha keyif odaklı bir enerjiyle aslında hareket edeceğiz önümüzdeki bir ay boyunca. Dolayısıyla bu noktada şuna dikkat etmek lazım. Aslanın enerjisi biraz daha bencil olmaya yatkındır.
Tabii ki sevdiklerini şımartmak ister, cömerttir, organizasyon yeteneği çok güçlüdür, liderdir ama bir tarafıyla da önce ben diyebilir. O yüzden sadece önce ben dememeye dikkat edersek çok çok iyi olur. Bunun dışında tabii ki aşırı gururlu, aşırı böyle burnu düşse eğilip yere almayan bir enerji de olacaktır burada. Bunlara dikkat edersek harika, çok güzel bir aslında tam böyle yaz hani aşkları diyeceğiz ya, yaz aşkları işte Güneş Aslan'la yaşanır. O yüzden bol bol bu enerjinin de keyfini, tadını çıkartmakta fayda var. Evet, yine aynı gün Merkür, yani 22 Temmuz Çarşamba günü Merkür ve Uranüs arasında bir olumlu açı gerçekleşecek. Aslına bakarsanız güzel sürprizler olması adına, iletişimde, ilişkilerimizde güzel sürprizler olması adına, olumlu haberler almak adına uygun olacaktır. Eğer bir gün öncesinde o Güneş, Merkür Şiron'la kırdığımız bir kalp varsa burada onun gönlünü alabiliriz aslında. Ya da biz kırıldıysak karşı tarafın bize hamle yapması, beklemediğimiz bir hamle yapması söz konusu olabilir. Ama tabii ki Merkür ve Uranüs arasındaki bu olumlu açı bizim o minör açı kalıbı dediğimiz 60'lık açı olduğundan dolayı burada biraz daha çaba gerektiren bir açıdır bu. Yani fırsat vardır, bizim eğilip almamız gerekiyordur. O yüzden o fırsatları kaçırmamak önemli. Örnek veriyorum, iş arıyorsanız belki burada iş size gelmez ama sizin başvuru yaptığınız bir işten sürpriz bir gelişme olabilir. Size dönüş yapabilirler ya da işte bir iş yerine başvurmuşsunuzdur. Araya bir arkadaşınızı sokarsınız. Orada hemen çark değişir mesela. Şans sizin adınıza işler. O yüzden adım atmaktan, hamle yapmaktan çekinmeyelim bu esnada da. Keza yaratıcılığımızı çok güzel kullanabiliriz. Zihinsel olarak farkındalıklarımız yüksek olacaktır. Aynı zamanda tabii ki dua etmek, meditasyon yapmak, ritüeller yapmak için de çok uygun olacaktır 22 Temmuz Çarşamba günü itibariyle. Evet, size anlatacaklarım bu kadar bu hafta. Dediğim gibi haftanın geneli yeniay etkisiyle, yeniay enerjisiyle geçecek. Yeni başlangıçlar yapacağız. Bu başlangıçlar daha içsel düzeyde olacak bizim için. Tabii ki ilişkilerimize, gündelik yaşamımıza sirayet edebilir. Etkilerini anlatıyor olacağım her burcu özel. Ama dediğim gibi bu biraz daha yengeç enerjisi olduğundan dolayı sanki konfor alanımızda, ilişkilerimizde, bizi biz yapan şeylerde, duygularımızda sanki yeni başlangıçlar getirecek bize. Dolayısıyla hepsinin hayırlı olmasını temenni ediyorum kendi adıma. Kendinize çok çok iyi bakın. Bolluk, bereket, şans, sağlık sizinle olsun. Sevgiler, hoşça kalın.